Ders verme gün ve saatiniz yaklaştığında o dersin üzerine geliyorsunuz. Örnek olarak ders 2'yi seçelim. Dersi tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra eğer bir toplantı planladıysanız bu toplantı planlaması bu şekilde görülecektir. Benim için toplantı 3 dakika sonra başlayacak. Eğer siz bir toplantı planlamadıysanız ve o anda canlı yayın yapmak istiyorsanız şu aşağıda bulunan "Şimdi toplantı yap" butonuna tıklarsanız aynı ekranı göreceksinizdir. Bir sonraki videomuzda bu adımları da size göstereceğiz. Toplantı üzerine basıyorsunuz, ayrıntılarını görüyorsunuz. Burada sağ üstte katıl butonu var. Bu butona bastığınızda sizi buraya aktarır. Şimdi katıl dediğim zaman ise şu andan itibaren canlı izleniyorsunuz. Şu anda gördüğünüz bu alan sizin platformunuz oluyor. Aşağıda gördüğünüz çeşitli butonların açıklamasını yapacağım. En soldaki işaret toplantının başlangıcından itibaren kaç saniye veya kaç saat geçtiğini bildirir. Bu buton size zaman planlaması yapmanızda kolaylık sağlar. İkinci buton ise kamerayı açmak veya kapatmak ile ilgilidir. Kameranızı kapattığınız takdirde öğrenciler sizi göremezler. Açtığınız takdirde ise görebilirler. Bir sonraki buton ise mikrofonunuzla ve sizin sesinizle alakalıdır. Sesinizi isterseniz açıp kapatabilirsiniz. Eğer öğrencilerinizin bu dersi tekrar izlemesini istiyorsanız 3 nokta şeklinde gördüğünüz diğer eylemler butonuna tıklıyorsunuz. Dersi kaydetmek için kaydı başlat butonuna tıklıyorsunuz ve solda kaydın başlamış olduğunu görebiliyorsunuz. Ayrıca yukarıda bu dersi kaydettiğinize dair bir bilgi de gelecektir. Şu anda bu bir örnek video olduğundan dolayı öğretim üyesini kamerada göremiyorsunuz ama şu anda kamera açık bir şekildeymiş gibi yolumuza devam ediyoruz. Ben bir sunum yapmak istiyorum. Peki bunu nasıl yapacağım? Burada paylaş denilen bir buton var. Paylaş butonuna basıyorsunuz. Orta kısımda PowerPoint yazar. PowerPoint dosyanız var ise göz at butonuna tıklıyoruz ve bilgisayarımdan karşıya yükle seçeneğini tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra bilgisayar içerisinde bulunan sunumunuzu buluyorsunuz. Bizimki masa üstündeydi ve masa üstündeki sunumumuza basıyoruz ve open yani aç diyoruz ve sunum karşıya atılıyor.
Sunumumuz karşıya yüklendikten sonra gördüğünüz üzere sağ aşağıda sizin kameranızdan görüntünüz ve asıl ekranda PowerPoint sunumunuz görünüyor. PowerPoint sunumunu anlatırken burada bulunan çubuk sayesinde slaytlarınız arasında geçiş yapabiliyorsunuz. İleri gitmek istiyorsanız ileri gite tıklayarak devam edebiliyorsunuz. PowerPoint ile anlatımınız bittikten sonra sunumu durdur dedikten sonra buradaki PowerPoint sunumu durur. Sunumu durdur dediğimde tekrar web kamerası önümüze gelecektir. Şimdi de size sağ tarafta görünen son 3 tuşu göstermek isterim. Bunlardan birincisi görüşmeyi göster butonudur. Bu butonla bu şekilde öğrenciler sizinle iletişim kurabilirler. Herhangi bir soruları olursa mesaj atabilirler ve mesaja karşılık verebileceksiniz. Bir sonraki buton katılımcıları göster butonudur. Şu anda toplantıda sadece örnek öğretmen var çünkü düzenleyici olarak örnek öğretmen görünüyor. Onun dışında siz eğer bu linki öğrencilerinize gönderirseniz onlar da bu kişilerin arasına girecektir. Bu kişiler arasında canlı yayına katılıp katılmayanları da bu yolla görebiliyoruz. Son olarak da kırmızı olarak görünen kapat butonu görünmektedir. Kapat butonu ile dersi bitirmiş oluyoruz. Dersi kapattıktan sonra ekranda bu toplantının özelliklerini, yapıldığını, toplantının 4 dakika 55 saniye sürdüğünü ve durdurulduğunu görebiliyorsunuz.